Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün sizlerle fırında biber dolması yapacağız. Kırmızı biberim ve yeşil biberim var. Malzemelerimiz 200 gram kıyma, bir tane orta boy soğan, 2 diş sarımsak, yarım çay bardağı pirincim, biraz maydanozum, 1,5 yemek kaşığı salçam, yağ, baharatlarım var. Baharat olarak sumak ekledim ben. Çok yakıştırıyorum. Mutlaka siz de denemelisiniz. İstediğiniz her baharatı kullanabilirsiniz dolmalarda. Zeytinyağı ve sıvı yağ karışık olarak ilave ettim. İyice haşladıktan sonra biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Fırın ayarımız 200 derecede 1 saatte pişiyor. Her fırına göre tabii ki de değişiklik gösterebilir. Kontrol etmeniz gerekli. Fırına atmadan önce üzerlerine küçük tereyağı parçaları ekledim. Fırından çıktı. Üstü çok fazla kızarmasını istemediğim için ıslattığım yağlı kağıdımı üzerine serip tekrardan fırına veriyorum. Mutlaka denenmesi bir tarif olarak buraya not bırakıyorum sizlere. Yapacak olan, yapan arkadaşlarıma ellerine sağlık diliyorum ve afiyet olsun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.